Bisiklet İnisiyatifi, bisiklet rehberliği olarak uyguladığımız sistemde ister Avrupalı, ister Asyalı, Afrikalı ve özellikle Türk yerli bisiklet gezginlerini misafir etme, konaklama, teknik destek, lojistik ve güvenlik sağlama hizmetleri veriyoruz. Referans sistemine bağlı çalıştığımız için güvenilir olan bizim sistemimizde bisiklet rehberliği hizmeti veren ve hizmeti alan her iki tarafta bu sistemden kazanım sağlıyor. Hizmet alan kişi tarafından bakacak olursak, hangi bölgeyi bisikletle gezmek isterseniz isteyin, şunu bilin ki o bölgede size yardımcı olacak güvenilir kişiler var. O bölgeye gelmeden önce yerel bisiklet rehberlerimizi web sitemizden inceleyebilecek ve iletişim kurabileceksiniz. Bisiklet rehberlerimizle iletişim kurarak bisiklet gezinizde beklentilerinizi, yani tarihi yerlere mi ilgi duyuyorsunuz? Sizin için doğa ve sakin, az bilinen yerler mi önemli? Yoksa yerel kültür, yöresel yemekler, yöresel müzik, bölge halkının yaşantılarını mı görmek daha önemli gibi ayrıntıları paylaşarak amacınıza uygun destek alabileceksiniz. Bisiklet rehberlerimize konaklama taleplerinizi iletin. Çadır kurmak için kamp alanı veya güvenli yer mi arıyorsunuz? Ucuz pansiyon, günlük ev mi tercih edersiniz? Yoksa konforlu otel mi istiyorsunuz? Ailece, çocuklarınızla veya tek kişi olarak mı geleceksiniz? Bütçeniz ne kadar ve kaç günlük program istiyorsunuz? Kendi bisikletiniz yoksa bisiklet kiralamak mı istiyorsunuz? Bölgenin hava şartları nasıl ve hangi dönemde gidilmesi daha uygun? Bu ve buna benzer soru ve taleplerinizi ilettiğiniz zaman bisiklet rehberlerimiz sizin taleplerinize göre hizmetler ayarlayacak veya sizin için en uygun olabilecek alternatif teklifler sunacaktır.